Yeah, uh-huh. Yo, Dan, it's your boy Brasco. I'm reporting from the U S. Let's go. Pretty girl, pretty girl, no makeup. If you seen it, you would think she was made up. In a party with some rock or the ace up. Party till the sun go down, cause we paid up. Homie, get your weight up. Got the baddest in my section, straight up. All different complexions.
Biz e, ciddi bir şekilde majör maratonlar seviyesindeyiz aslında. Biraz çipli koşucu sayımızı arttırmamız gerekiyor. Buna yönelik çalışmalar yapmamız gerekiyor. Aslında bununla alakalı bazı çalışmalara başladık. E, ilçelerde Fun Run Series diye bir organizasyon başlattık. Tabii bu aslında hem çipli koşucunun artmasına vesile olacak ama bununla beraber inşallah bizim yedi sekiz kilometre olarak eğlence koşusu olarak başlattığımız organizasyonlar zaman içinde o ilçelerin yarım maratonları ve maratonları haline.
Era ese muño de manga Mary. Tú y yo, un beso me dejó marcado. Una malina. Beso me dejó marcado. Una malina. Beso, un beso. Moviendo sus caderas, la vi caminar. Un cuerpo como ninguna, no puedo olvidarla.